Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size birkaç iyi haberim, birkaç kötü haberim olacak. Başlıkta da gördüğünüz gibi üç aylık çiftimiz yumurtladı. Bu arada videoya geçmeden önce bugün İzmir'de büyük bir deprem oldu. Yaralılara Allah'tan şifa, ölülere rahmet diliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Şöyle yavaştan videoya geçelim. Şu şekilde şurada e, şöyle bir çiftimiz var. Jumbo kırığı veya İngiliz, tam emin olamıyorum bunlardan ben. Bugün kurlaşıyorlardı. Az önce hatta, bakalım yuvalıkları dolu. Bu yuvalık da kırık arkadaşlar. Şurayı yapıştırmam gerekiyor. Buna da en yakın zamanda bir şey yapacağız. E bu çiftimiz mamalık aldı mı? Şöyle şu şekilde. Yuvalığa girdi zaten. Az önce çiftleşti bunlar da. Şöyle dişimiz yumurtalara yatıyor. Bakalım, üç yumurtası var. Maşallah. Yani şu anda bu çifte bir şey diyemiyorum ama azıcık hareketlenme falan var. Bakalım. <laughs> Bu çıkacak, bu dışarı çıkmak istiyor. Bakalım inşallah bunlardan da verim alabileceğiz. Şöyle. Gelelim babaşlara. Arkadaşlar az önce yine çiftleştiler. Video odaya girmeden önce bir dedim ışığı açayım, kendilerine gelsinler. Erkeğimiz, dişimiz. Dişi de yine yumurta var. İlk yumurtasını attı zaten başlıktan da gördüğünüz gibi. Benim gurur kaynaklarım. Erkek tüydeydi. Kuyruk tüyleri dökülmüştü. Şimdi hepsi çıkıyor zaten. Güzel bir şekilde bu erkeğimizin de tüyleri falan çıkıyor. Kendilerini topluyorlar. Bakalım şöyle ilk yumurtasını atmış. Bunların ilk kuluçkası olduğu için yani çok bir verim beklemiyorum zaten bu kuluçkada. Bir iki yavru verseler yeter bana. Şu anda yumurtaya da yatmıyor. Yani üç yumurtadan sonra yatmazsa zaten ilk kuluçkası için acemiliğine veririz. Yumurtalar kaydırırız. Ama şu anda yatmıyor yani. Ama yumurtayı ısıtıyor herhalde. Bir bakalım yumurta da sıcak mı? Hiç bakmadım ama sıcak da herhalde. Bakayım bir dakika şöyle. Oo, yumurta buz gibi. Aynen öyle, yumurta buz gibi. Buz gibi demeyeyim de soğuk yani, yeni çıkmış belli. Şöyle edelim, belki gider yuvalığına. Şöyle bir şeyler. Gerçi kendimizin zorlaması yanlış bir şey de. İlk bir gün boyunca bir şey olmaz bildiğim kadarıyla. Bakalım, yapacak bir şey yok. Kafesin kapısı da elimizden kaydı.
Şöyle bunlar da az önce yine çiftleşti. Bunların kötü bir haberim var ama size. Bakalım akşam bu şunlar yeni yumurtayı az önce attılar. Bir saat falan oluyor. Bunlar yeni yumurta atmış mı? Yok, hayır. Ee, hatırlıyorsanız eğer dün bir yumurtası vardı bunların. O yumurta videodan sonra baktığımda çatlaktı. Sabah zaten yuvalı açtığımda yumurta hiç yoktu. Yumurtayı şöyle şu şekilde kafesin şu kenarına atmışlardı. Şuraya. Bunlar da ilk kere böyle bir şey yaşadım. Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Ama yavrular yeni düşmüş diye mi? Hani biraz hızlı bir çiftleşme falan oldu. Onun için mi oldu artık bilmiyorum. Yapacak bir şey yok, can sağlığı olsun. İnşallah devamında böyle bir şey olmaz. Bu yavrularımızın da gördüğünüz gibi şu sarı zaten yani çok kalıplı şu yerdeki dişi. Çok güzel bir dişi. Ee, <laughs> dışarıya çıktı sandım ya. Bakalım ondan da güzel yavrular almayı düşünüyoruz. Erkeği de pek satmayı düşünmüyorum. İkisi güzel anlaşıyorlar gibi. Yani o yumurtanın soğuk olmasına biraz üzüldüm hani. Bakalım. Bu dişimiz zaten ikide bir, yani bugün üç kere kaçmıştı ve ikisinde cam açıktı. Allah'tan kaçmamış. Şu aradan çıkıyor. Şu aradan. İtiyor bir şekilde çıkıyor bu aradan. Şuraya yapmıştım ona, yaslamıştım bayağı. Olmamış. Şöyle koyduk. Buradan kaçabileceğini düşünmüyorum pek. Kuşların durumu bu şekilde. O dişi yine kurlaşmalar var ufaktan. Ya bunlar yavru gerçi. Bunlar normalde birbirlerine böyle yem falan kusmaları. Bakalım alttakiler yani çiftleştiler az önce. Bir üç dört dakika kesin çiftleştiler. Videoya başlamadan önce. Şu yukarıdaki kuşlarımızın çiftleşmesini çok istiyorum da ben. Bakalım yani üzücü işte, yani şu anda bir yumurtanın soğukluğunu görünce üzüldüm hani. Yumurtladığına sevineyim mi, üç aylık olduğu halde yumurtlaya yatmadığına üzüleyim mi? Ben de anlamadım. Bakalım artık. Yani umarım yatar. Güzel yavrular çıkartır. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Kuşlarımız kurlaşıyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir uzaktan da çekim alayım dedim görmeniz için. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.